Herkese merhaba. Eylül ayı muazzam etkilere sahip çok değişik bir ay olacak. Her açıdan anlatmaya niyet ediyorum. Önce numerolojik olarak her yılın içerisinde 9. aydır Eylül ve kendi içinde hasat ve olgunlaşma enerjisini, tamamlanma ruhunu temsil eder. 2025 yılının da kendi enerjisi 9 yapar. Sayılarını kendi içinde toplayıp sadeleştirdiğimizde 9 sayısını buluruz. O yüzden Eylül ayı ve 2025'in içindeki Eylül özellikle çok fazla dikkatimizi çekiyor. Bu yıl aynı zamanda tutulmaları da Eylül ayında yaşıyoruz. Balık ve Başak aksında iki çok önemli tutulmamız var. Balık burcunda 7 Eylül'de bir ay tutulması, Başak burcunda 21 Eylül'de bir güneş tutulması yaşayacağız. Ay tutulması ve güneş tutulması ışıklarımızın, gökyüzündeki nur kaynaklarımızın enerjisini bir süre kısıtlı almamız anlamına gelir. Ve bu kısıtlı alış anının getirdiği bir takım etkiler hayatımızdaki kadersel döngülere işaret eder. Çünkü o zaman dilimlerinde enerjinin akışıyla ilgili ufak da olsa bir ara verilir, bir blokaj yaşanır ve bunun bir anlamı vardır. Ay tutulmaları kalben çok fazla açıldığımız ve duyguların çok yüksek bir noktaya ulaştığı zaman dilimleridir ve tamamlanma enerjilerini gösterir. Tıpkı Eylül ayının 9 sayısı olan hali tamamlanmayı nasıl gösteriyorsa ay tutulmaları da kendi içerisinde tamamlanmayı, olgunlaşmayı ve bir dönemin, bir şeyin bitişini bize ifade eder. Balık burcu da astroloji haritasındaki 12 burçluk döngünün son burcudur. Yani tam olarak 12. burç olması bakımından haritayı kapatan ve tamamlayan enerjidir. İnsanoğlunun bu dünyadaki bütün işlerini, güçlerini tamamlayıp artık yaratıcısına döndüğü aşamayı temsil eder Balık burcu. Bu bakımdan çok önemlidir Eylül ayının tamamlanma enerjisiyle Balık burcunun kapatıcı ve son enerji, yani bir çarkı tamamlayan son nokta oluşu çok değerlidir. Bu tutulma döneminde muhtemelen her birimizin hayatlarında bir şeyler tamamlanacak ve sona erecek. O şeylerin neler olacağını, neler tamamlayabileceğimizi ve yeni dönemde neler gerçekleştirmek üzere yeni kapılar açabileceğimizi anlamak için kendi hayat döngülerimizde geçmişe bir yolculuk yapabiliriz. Böylesi bir yolculuk aydınlanma ve farkındalık için çok değerlidir. Biz bu aşamada astrolojik olarak Saros numaralarına dikkat ederiz. Balık burcunda gerçekleşen tutulma 128. Saros ailesine tabi olan bir tutulmadır ve bu belli yıllarda gerçekleşmiştir. Şurada ufak not almıştım, size söyleyeyim.
Ay tutulmasının döngüsünün nerelere bağlı olduğunu anlamak istiyorsanız 1989, 1994, 2007 ve 2012 yıllarında neler yaşadığınıza, neler deneyimlediğinize bir dikkat edin. Benim hayatımda mesela o yıllar çok önemli dönüm noktalarıdır ve ben onlar üzerinde bir matematik çalıştıracağım kendi zihin örüntümde ve geçmişimde. Çünkü oralarda yaptığım bir takım hareketler var. Şimdi onların bir devamı niteliğinde bir dönemin içindeyim ve bunu en iyi şekilde değerlendirmek için bilincimdeki ustaca yaklaşımlarla kendime yeni bir hayat döngüsü organize edeceğim. Her biriniz bunu yapabilirsiniz. Eylül ayı aslında kaderinizin değişeceği ay olabilir. Kader her an değişir çünkü özgür iradeyle biz bir takım seçimler yapar ve döngülerimizi aktive ederiz ya da bir takım şeyleri tekrar ederek aynı kısır döngülerin içinde kalırız. Bu bir seçim meselesidir. Siz de aynı kısır döngüleri mi tekrar edeceksiniz yoksa yeni bir dönemin gelmesine mi izin vereceksiniz? Bu konuda bir karar verin ve kararınızı uygulayın derim. Aynı zamanda 21 Eylül'de çok önemli bir güneş tutulması yaşayacağız. O da Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Başak Burcu ise bizim için çalışma, üretme ve hizmeti temsil eden alandır astroloji haritalarında. 6. evin burcudur Başak ve hizmet ve üretimle ilgilidir. Dolayısıyla bu bir güneş tutulması olacağına göre yeni bir hizmet, yeni bir üretim alanı, hayatımızda yeni ne yapabiliriz'e bakmak için çok değerli bir dönem olacaktır. Çünkü güneş, burada bir kırpma yapmayacağım için sürçülisanlar için şimdiden affolsun diyorum. Çok uzun bir video olacak çünkü. Güneş bizim için yeni başlangıçlar demektir. Başak Burcu da aslında çok üreterek, çabalayarak ve hizmet ederek bir başlangıcı gerçekleştirme enerjisini bize temsil eder. Dolayısıyla nasıl bir başlangıç yapacağınıza iyi bakın derim. Bu arada bu videoyu şu anda izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka bir beğeniyle ve yorumla destekleyin. Görüyorsunuz ses tellerim gerçekten çok yorgun. Buna rağmen anlatmak istedim. Çok zaman geçmeden, çünkü ilerleyen günlerde tekrar anlatacağım ama bu Eylül ayının ilk girişindeki video çok önemliydi. Sizin de desteğinizi yorumla, beğeniyle ve paylaşımla mutlaka bekliyorum. Başak Burcu'nda gerçekleşecek güneş tutulması yeni adım atmak demek. Lütfen yeni adımlar atın 21 Eylül'den sonra. 7 Eylül'de ise bir tamamlanma yaşayacaksınız Balık Burcu'ndaki ay tutulmasıyla. O zaman bir olgunlaşma duygularınızda, geçmişinizde, düşüncelerinizde, hatıralarınızda ciddi bir çalışma yapmaya sizleri davet etmek istiyorum. Çok faydasını göreceksiniz. Hatta ben de size faydalı olmak için bu dönemde kendimizi yeniden keşfedeceğimiz bir yolculuk başlatacağım.
Adeta küllerimizden yeniden doğacağımız, kendi ismimizin hakiki planlarını anlayıp belki dönüştüreceğimiz, belki onunla tamamen barışacağımız küllerinden yeniden doğ etkinliğini ve atölye çalışmasını bu sene yeniden Eylül ayında başlatmaya niyet ettim. Özellikle 9 Eylül 9-9 enerjisinden faydalanmak için o gün WhatsApp'ta bir ön hazırlık grubumuz başlayacak. Sen de mutlaka ona katıl. 21 Eylül'den sonra da esas dönüşüm çalışmasını başlatacağız ve yepyeni bir döngü olacak hayatımızda. Hemen kayıtlara gelmek istiyorsan da yorumlara bilgi yazabilirsin. Sana mutlaka bilgi göndereceğiz. Çünkü bu dönemde çok önemli bir enerji var. Desteklemek istedim açıkçası. Özellikle talebelerimi, benden bilgi almak isteyenleri desteklemeyi çok seviyorum. Çünkü bu kadar önemli bir dönemde bilincimizle çalışmazsak, kendi hayatımıza hiç bakmazsak maalesef çok olumsuz şeyler yaşama ihtimalimiz var. Çünkü tutulmalar kadersel döngülerin işaretleridir. Ben bunları kendi hayatımda eski dönemlerde çokça yaşadım. Sizlerin de bu şekilde yaşamamanız için elimden geleni yapmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Güneş burcu, güneş alanında yani Başak Burcu'nda olacak olan tutulma ise biraz zorlu etkiler alıyor ve 29 derece çok analitik bir derece. 21 Eylül, o yüzden özel olarak dikkat çekmek istiyorum. Şöyle astroloji programından da bakarak bilgi vereceğim. O yüzden böyle hafiften yan dönüyorum. 29 derecedeki bu tutulma karşısında Neptün'ü ve Satürn'ü bulunduruyor. Çok önemli. Satürn bu arada Balık burcuna tekrar dönüş yaptı. 1 Eylül itibariyle retro yaptı. Hayatımızın Balık burcu alanlarında tekrar bize düşünme imkanı veriyor. Nerede hata yaptın? Hangi konuyu dikkat etmedin? Bu alanda neler yapmalıydın, neleri yapmadın? Şimdi iyi bak diyor. Son bir fırsat veriyor Şubat ayına kadar, 2026'ya kadar. O yüzden Satürn'ün verdiği bu fırsatı çok değerli buluyorum. Mesela hangi hayat alanımda bunu yaşayacağım, neler yaşayacağım diye merak ediyorsanız hemen yükselen burçlarınıza göre iki tutulmayı da ve Satürn'ün retrosunu da tek tek size anlatmak istiyorum. Şöyle anlatayım dostlar. Koç'la başlayalım. Astroloji haritası Koç'la başladığı için. Yükselen burcu Koç olanlar öncelikle Satürn retrosunu, Satürn'ün geri dönüş planını 12. evlerinde yaşayacaklar. Ve aynı zamanda Balık burcundaki ay tutulmasını 12. evlerinde yaşayacaklar. Yani Koç burçlarının bu dönemde kesinlikle bakması gereken yer bilinçaltı olacak. Çünkü 12. ev bilinçaltı demektir. Eğer bilinçaltını temizlemediysen sevgili Koç, bakmadıysan oraya, lütfen bu dönemde bak ve kendini hastalandıracak, sağlığını bozacak her türlü düşünceden, vesveseden, kötü düşünce ve kuruntudan uzaklaşmaya ve yeniden doğmaya niyet et. Çünkü bu dönem bunun için çok iyi bir fırsat sağlıyor. Özellikle Balık burcundaki ay tutulması seni duygusal olarak oldukça fazla etkileyebilecek gibi gözüküyor.
Bu dönemde bunlara çok dikkat et. Özellikle Koç burçları belki de kadersel olarak bu dönemde yurt dışına taşınmayı gerçekten isteyecekler. Çünkü uzaklara da çok büyük bir ilgi veriyor bu tutulma enerjisi ve Satürn'ün tekrar 12. eve giriş yapması. Yükselen burcu boğalar için bu tutulma, balık tutulması 11. evlerinde gerçekleşecek. 11-5 aksı çalışacak. Koçlar için de 12-6 aksı çalışacak. Yani sağlık ve psikoloji alanı çok önem taşıyacak. Boğalar için gelecek hayalleri ve umutları alanları ile ne yaptık, geleceğimiz için hangi adımları attık ya da atmadık, buna bakmanın zamanıdır diyorum. Aynı zamanda da çocuklarımız, hobilerimiz ile ilgili alan, sevdiğimiz şeylerle ilgili alana ne kadar emek harcadık buna bakacağız. Boğalar kesinlikle 21 Eylül'den sonra çok sevdikleri yaratıcı bir alana giriş yapsınlar. Bu sanat olabilir, hobileriyle ilgili çok sevdikleri bir konu olabilir, çocukları ilgilendiren bir konuda bir çalışma alanı olabilir. Ama mutlaka yeni bir çalışma alanına ve özellikle çok sevdikleri, çok keyif aldıkları bir çalışma alanına adım atsınlar. Koçlar için de bu 21 Eylül'den sonra iş hayatında yeni adımlar demek ya da sağlıklarında, ev düzenlerinde yeni adımlar atabilme fırsatı demek arkadaşlar. Yükselen ikizler burçları Satürn retrosunu ve balıktaki bu güzel ay tutulmasını tepelerinde, yani 10. evlerinde yaşayacaklar. İkizler burcu onların 10. evi. Yani İkizler burcunun 10. evinde balık var. O yüzden onlar kariyerlerinde ne yapacaklarına çok iyi baksınlar. Kariyerde değişim ve dönüşüm zamanı ikizler burçları için. Aynı zamanda aile, yuva ve kökler konusunda da 21 Eylül'den sonra yeni bir adım atabilirler. Çok dikkat etsinler. İş ve aynı zamanda ne arasında kalacaklar? Aile arasında kalacaklar. Aslında onlar işim mi, ailem mi, bu seçimi yapmaları gereken bir dönemdeler. Tabii ki işlerini seçmeleri çok önemli olacak. Ama aile alanında da onları dibe çeken konuları iyileştirmeyi sakın ihmal etmesinler. Çünkü aile çok önemli sorumluluklar getirecek ve mutlaka kadersel bazı şeyleri de beraberinde getirecek diyorum. Yengeç burçları bu dönemde 9-3 aksında tutulmaları yaşayacak. Satürn de 9. evlerine tekrar giriş yaptı. Sevgili yengeçler, eğer eğitim almadıysanız, eğitiminize ara verdiyseniz, ertelediyseniz sakın şu anda onu ihmal etmeyin. Eğitim konularına çok önem verin. Üniversiteye geri dönmek olabilir, bir tezi, bir yüksek lisans teslim etmek olabilir, başladığınız bir eğitimi tamamlamak olabilir.
Bu bir eğitimde başarılarınızı tescillemek, diploma almak olabilir. Bu dönem tam bunun için sakın ihmal etmeyin. Aynı zamanda yakın ilişkiler, komşuluklar alanında, kardeşler alanında da 21 Eylül'den sonra bir takım yeni adımlar atmak isteyeceksiniz. Özellikle uzaklarla ilgili konular biraz daha ciddi alınmayı gerektiriyor. Bunları sağlarsanız bu alan daha kolay bir şekilde akacak gibi gözüküyor sevgili yengeçler. Aslan burçları için balık 6. evlerine denk gelir. Dolayısıyla pardon 8. evlerine denk gelir. Yani uzun video olunca kusura bakmayın arkadaşlar, kesemiyorum, geride dönemiyorum. 8. evlerine denk geliyor. Krizlere bakın. Krizlerinizi lütfen yönetmeye çalışın sevgili aslanlar. Bu dönem sizler için biraz maddi konularla ilgili krizleri içeriyor gibi gözüküyor. Özellikle alacak verecek konuları, krediler ve borçlar önemli. Maddi konularla ilgili kendinizi çok fazla daralmış hissedebilirsiniz. Bu dönemde özellikle tutulmalar olduğu için çok riskli girişimlerden ve parayla ilgili konulardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Özellikle vergi ödemeleriniz varsa, ihmal ettiğiniz bir takım şeyler varsa, yasal bazı prosedürler varsa lütfen bunları yerine getirin. Çünkü sizin için bu dönem bu konuda çok hassas görünüyor sevgili aslanlar. Aynı zamanda kendi geliriniz ve para kazanmanızla ilgili konuları da 21 Eylül'den sonra aktive edebilirsiniz. Başak burçları için bu dönem çok aşırı önemli. Çünkü tutulmalar kendi akslarında gerçekleşiyor ve 7. evde aynı zamanda. Satürn 7. evinize döndü. Evliliğinizde bazı sorunlar varsa iyileştirmediyseniz bu dönemde iyileştirin. Ortaklıklarla ilgili sorunlarınız varsa bunları düzene koyun. 7 Eylül'deki balık tutulması size çok iyi fırsatlar getirebilir. Yeni evlilik veya ortak konusunda bunlara dikkat edin. Bazı şanslar sizin yüzünüze gülebilir. Bunları iyi takip edin. 21 Eylül'den sonra da kendinizi yeniden revize etmek ve göstermek için dikkat çekici bir dönem. Ama karşı taraf, evlilik alanı sizi birazcık manipüle edebilir. Ya da belki sağlıkla ilgili konularda dikkat etmediğiniz bazı durumlar sizin tekrar gündeminize gelebilir. Bunlara dikkat edin sevgili Başak burçları diyorum. Terazi burçları için balık 6. evlerinde yine teraziler günlük hayat ve rutinlerine, sağlıklarına çok dikkat etsinler. Sağlıklarıyla ilgili eksik bıraktıkları bir konu varsa bunu tamamlasınlar. Duygusal olarak da ailenin yerleşim ve düzeniyle ilgili konularda biraz daha toparlayıcı bir rol Gayret edebilirler. Çalışma ve hizmet hayatlarına dikkat edebilirler ve kariyerleri için adımlar atabilirler teraziler. Özellikle 21 Eylül'den sonra bilinçaltı alanıyla ilgili yeni bir tutum sergilemekte fayda var. Hep aynı gitmeyeceği çok belli, belli sürecinizin. O yüzden biraz değişiklik yapmanız gerekiyor sevgili teraziler. Özellikle sağlığınıza bu dönemde çokça dikkat edin. Bir yükselen terazi olarak ben de şimdi kısık ses tellerimle size bu konuda iyi bir işaret olabilirim. Sağlığınızı korumak için her gün çakralarınızı, enerji alanınızı şöyle bir fermuarınızı kapatıp kendinizi olumsuzluklara karşı geçirmez ilan edin ve kendi enerji alanınızı şöyle kök çakranızdan başlayarak yukarıya doğru şöyle bir kapatıp hastalıklara geçirmezim, sağlıklıyım ve güçlüyüm şeklinde olumlamalarla destekleyip iyi beslenmeyi de ihmal etmeyin. Sadece sözcüklerle olmaz, davranışları da destekleyin derim. Akrep burçları için balık 5. evleri güzel bir alan. Aşk ve çocuklarla ilgili konularda bazı güzel gelişmeler yaşayacak akrepler bu dönemde. Yeni aşklar, hamilelikler ya da bir takım güzel hobiler gibi oldukça hoşluklarla karşılaşabilirler. Özellikle yükselen akrepler çocuklarıyla ilgili ihmal ettiğiniz bir alanınız varsa ya da aşk ve hobilerle ilgili onları mutlaka yerine getirin ve ihmal etmeyin derim. Aynı zamanda bir diğer taraftan da gelecek hayalleriniz ve umutlarınızla ilgili de adımlar atmayı ihmal etmeyin. Yeni adımlar atma dönemindesiniz sevgili akrepler. Yay burçları için balık onların baktığımız zaman dördüncü evlerine gelmiş oluyor. Dördüncü ev aile, yuva ve kökler demek. Yay burçları bu dönemde aileye ve köklere çok fazla dikkat etmek durumundalar. Aile büyüklerinin sorumluluklarını almakla ilgili bir sorumluluğunuz varsa eğer sakın bunu ihmal etmeyin diyorum. Mutlaka aile büyüklerinizle ilgili görev ve sorumluluklarınızı yerine getirin. Aynı zamanda 7 Eylül'de de bir ay tutulması yaşayacağız bu alanda. Yuvanızda bir takım hoşluklar düşünebilirsiniz. İşinize yaramayacak bazı şeyleri belki arındırmayı seçebilirsiniz. Ve 21 Eylül'den sonra da Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan Güneş'teki yeni ay ve güneş tutulmasıyla beraber de kariyerinizde yeni bir dönem başlayacak. O dönemden sonra kariyerde yeni adımlar atmayı seçebilirsiniz. Oğlak burçları için balık tutulması 3. evlerinde, Satürn retrosu da 3. evlerinde gerçekleşiyor. Kardeşlerinize, yakın akrabalarınıza ve komşularınıza dikkat edin bu dönemde. Eğer bu alanda sorumluluğunuzu yerine getirmediğiniz bazı koşullar varsa mutlaka onları yerine getirin. Eğitimleriniz varsa eğitimlerinizi tamamlayın. Aynı zamanda Taşınmayı planlıyorsanız taşınmalarınızı da gerçekleştirin. Bir diğer taraftan 9. evde gerçekleşecek güneş tutulması 21 Eylül'den sonra size yurt dışı ile ilgili yeni fırsatlar ve yeni eğitim olasılıkları sunacaktır. Kova burcu için tutulma ikinci evlerinde ve Satürn retrosu ikinci evlerinde, paraya çok dikkat edin bu dönemde sevgili kovalar. Ve aynı zamanda çok gereksiz harcamalar yapmamaya gayret edin. 21 Eylül'den sonra da finans ve krediler alanında bir güneş tutulması var. Bir takım ödemeleriniz varsa ya da kredileriniz varsa o zaman adım atabilirsiniz diyebilirim. Finans sizin için önemli. Balık burçları bu tutulmayı birinci evlerinde yaşayacaklar. Sevgili balıklar, lütfen kendinize çeki düzen verin. Bu dönem artık sizin gerçekten güçlendiğiniz ve olgunlaştığınız bir dönem olacak. Ne size iyi gelmiyorsa o alışkanlıkları, o özelliklerinizi geride bırakın. Ay tutulması burcunuzda yaşanıyor ve karşıt burcunuz Başak'ta da 21 Eylül'de güneş tutulması olacak. Güneşinizi özellikle ikili ilişkiler ve ortaklıklar alanında parlatabilirsiniz. Yeni bazı adımlar atabilirsiniz 21 Eylül'den sonra, ama önce kendinizi seçin. Önce ben deyin bu dönemde sevgili balıklar. Sonra zaten karşı alanda önemli adımlarınız olacak. Satürn sizin sorumluluklarınızı ne kadar yerine getirip getirmediğinizi test etmeye son defa giriyor. Hepinize başarılar diliyorum. Hepiniz için mucizeler diliyorum. Bakalım ne güzellikler mümkün. Dikkat ederek ve aynı zamanda güzel bir enerjiyle Eylül ayını yaşayalım ve değerlendirelim. Görüşmek üzere.